İyi günler. Bugün yine Ankaateşi hikayemizin devamını anlatıyorum. Keyifli dinlemeler. İnsanlar bizi gördüklerinde tezgahlarına ya da dükkanlarına davet ediyor, bize ikramlar ve hediyeler veriyorlardı. İleride daha önce de gördüğüm dart benzeri bir oyun oynayan bir grup genç vardı. Bir tanesi "Sen hile yapıyorsun" diye bağırınca diğerleri ve onları hayranlıkla izleyen kızlar gülmeye başladı. Halbuki bağıran gerçekten sinirlenmiş gibi duruyordu. Ve diğerleri neredeyse iki katı bir fiziğe sahipti. Emi beni dürtüp onlara işaret etti. Çok ilgi çekici deyip bu sefer de diğer tarafındaki Şan'e döndü. Nedense Orien'i bir anda daha çok sevmeye başladım, dedi kıkırdayarak. Biz ise Şan ile birbirimize bakıp gülmekle yetindik. O anda birinin seslendiğini duydum. Pişt! Üzerime alınmadım ama ikincisi de geldiğinde sol tarafımda kalan büyük manava döndüm. Döndüm ve dönmemle birlikte bana atılan koca elmayı kafama çarpmadan önce tutmam bir oldu. Ben elimde elma, ağzım bir karış açılmış ne yapacağımı bilemez halde dururken elmayı atan çocuk bir elini manavın önündeki güneşliği tutan tahta direğe yaslamış, diğer elini ise beline koymuş gülerek bana bakıyordu. "Al, ye de kendine gel," dedi alayla. Nihayet ağzımı toplamayı başarabildiğimde elmayı geri attım ve ben kendimdeyim zaten diyerek zeka dolu bir yanıt verdim. Çocuk elmayı geri atmama şaşırsa da son anda yakalamayı başardı. Ama sonra yeniden bana attı. Ciddiyim, hiç yemek yemiyor musun sen? İnsanlıktan çıkmışsın. Sinir katsayım giderek yükseliyordu. Ben insanlıktan çıkmış olabilirim ama sen insanlıktan hiç nasibini almamışsın, dedim ve elmayı geri attım. Bu sefer pes etmesini bekliyordum ama hiç pes edecekmiş gibi değildi. Ve tabii elmayı tuttuğu gibi tekrar bana attı. Merak etme ya, dedi yine alayla. Para istemez, benden olsun, dedi göğsüne iki kez vurarak.
Ben iyiden iyiye sinirlenirken bir adım gerimde duran Amy ve Sean'ın güldüğünü duyabiliyordum. Bu sefer elmayı atmadan cevap verdim. Beni sinirlendirmemeni tavsiye ediyorum. Çünkü aramızdaki kasaların seni koruyacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Tehdidimi de savurduktan sonra gönül rahatlığı ile elmayı geri fırlattım. Çocuk elmayı tuttuğu eliyle kasada sergilenen diğer meyveleri gösterdi. Bak istersen onlardan da alabilirsin. Merak etme diyorum. Benden. Haline bakılırsa hiç paran yok. Tam sinirle cevap verecekken elmayı tekrar attı. Bu sefer ben de tuttuğum gibi geri gönderdim. Seni ilgilendiriyor mu? Bir daha atarsa bu sefer kafasına fırlatacağım diye düşünürken yeniden atıp insanlıktan nasibimi almaya çalışıyorum işte, ne yaparsın dedi. Olayın farkına varan çevredeki diğer insanlar bile durmuş bize gülüyorlardı. Bu sefer başına nişan alıp sert bir şekilde atacaktım ki ellerini teslim olurmuş gibi kaldırdı. Sakın geri atma. Atarsan tutmam ve yere düşer. Ellerini pantolonun ceplerine sokup öne doğru eğilerek gizli bir sır veriyormuş gibi devam etti. Bu Orient'de çok büyük bir ayıp. Sonra da kendini onaylar gibi başını salladı. Zaten attığı o elmayı her seferinde tutmamın nedeni de buydu ya. Elmayı tuttuğum elimin işaret parmağını ona doğru çevirip tehdit ederek cevap verdim. Bu seferlik. Hızla oradan ayrılırken arkamdan seslendi. Seni ilk defa gördüğüm için ufak bir ikram. Ben cevap vermeyince ekledi. Rica ederim. Kızlar da yanımda hızla yürürken Amy hala gülüyordu. Uzaklaştıktan sonra durup Amy'ye döndüm. Ne dedi anlamıyormuş gibi. Bence çok tatlıydı.
Tatlı mıydı? Hayatımda gördüğüm en sinir bozucu insandı. Kim acaba? Hmm, oranın sahibi olmak için fazla genç, dedi Amy. Sanki tek derdimiz onun kim olduğuymuş gibi. Bir de büyük bir olayı aydınlatıyormuş gibi ciddi ciddi konuşması yok muydu? Çırak olmalı. Evet, burada işler öyle yürür. Hayatımda gördüğüm en sinir bozucu çırak çocuktu mu demeliydim yani. Dedim gözlerimi devirerek. Sanki çok önemliymiş gibi. Yürümeye başladığımızda Amy hala gülüyordu. Ona ters ters baktığımı fark edince Shannon'a döndü. Sence de çok komik değil miydi? Bence çok tatlıydı, dedi Shani. Sonra eğilip bana baktı. Sanırım ona üç haftalık malzeme verdin. Amy'nin memnuniyetle kafasını salladığını görünce gülmeden edemedim. Bir süre daha dolaştıktan sonra önce Sean ayrıldı yanımızdan. Sonra da koca bir dükkan dolusu harika elbise gören Amy'den de ben ayrıldım. Sağa sola bakınırken mecburen aldığım elmayı yemeye koyuldum. Her ne kadar kabul etmek istemesem de hayatımda yediğim en güzel elmaydı. Öylesine dolaşırken bir dükkanın kapısında duran yaşlı, sevimli mi sevimli bir kadın beni dükkanına davet etti. İçerisi sihir dükkanı gibiydi. Cam raflardaki minik kavanozların içinde renk renk sıvılar vardı. Her türlü hastalık için ilaç var, dedi kadın ben rafları hayranlıkla incelerken. Yaraların için bir şey hediye etmek isterim izin verirsen. Gerçi Karneli eminim ki en güzelini vermiş. Sözü aniden kesilince ona baktım. Gözleri arka tarafımda bir yere sabitlenmişti. Bir an gözleri korkuyla büyüdü. Neler olduğunu anlamak için arkama dönemeden ağzım ve burnum bir bezle sıkıca kapandı. Kurtulmak için debelendim. Ama en fazla beş saniye sürdü.
Görüşüm karardı. Gözlerim kapandı. Elmam elimden düştü ve ben karanlığa teslim oldum. Zor nefes alıyorum. Bacaklarımı sıkıp canımı acıtan bir şey var ama koku o kadar kötü, nefes almak o kadar zor ki canımın acıması umurumda değil. Gözlerimi açmak neden bu kadar zor? En son ne oldu? Neredeydim? Neredeyim? Yerde mi oturuyorum? Yer soğuk. Biri bana sesleniyor. Yelena, beni duyuyor musun? Bu sesi tanıyorum ama kim olduğunu çıkaramıyorum. Canım çok yanıyor. Tanıdık bir koku var. Yelena, kendine gel. Gözlerini aç. Çok kötü kokuyor. Nefes almamı zorlaştırıyor. Çok kötü. Nereden biliyorum bu kokuyu? Neden? Ne oluyor? Benimle kim konuşuyor? Yelena. Zorlanarak gözlerimi açtım. Yelena isyancılar tarafından kaçırılmıştı. Ve sonrasında neler yaşandığını henüz kimse bilmiyor. Uyandığımda odada kimse kalmamıştı. Yaşananlardan sonra beni uyandırıp derse gitmek zorunda bırakmadıkları için arkadaşlarıma minnettardım. Artık bir rutin haline gelen ne yazık ki aynanın karşısında yaralarımı kontrol edip kremlerimi sürme faslından sonra saçlarımı sımsıkı bir at kuyruğu ile topladım. Kremler tamamen emilip kaybolduğunda teknolojinin olmadığı bir yerde bilimin bu kadar gelişmiş olmasına bir kez daha hayret ettim. Kremler küçük yaraları bir gecede geçirebilecek bir etkiye sahipti. Caroline ile çalışmamızda oluşan yaralarım tamamen geçse de elmacık kemiğimin hemen üzerine yediğim yumruğun oluşturduğu morluk bugün iyice kendini belli ediyordu. Bir de tabii onun hemen altındaki kesik. Neyse ki çok derin olmadığından dikişe gerek kalmamıştı. Bacaklarımdaki yaralar canımı yakmaya devam etse de takmamaya çalıştım.
Giyinirken bir yandan da bana bu yaraları açan adamı düşündüm. Aklıma kendi yangınım geldiğinde başımın döndüğünü hissedip Amy'nin yatağına oturdum. Sahip olabileceğim başka elementler ya da başka güçler de vardı. Neden ateştim ki? Neden su değildim? Bu güçler hep harika olarak tanımlanıyordu ama verilirken böyle güçlere sahip olmak isteyip istemediğimiz sorulmuyordu. Ya da nasıl bir güce sahip olmak istediğimiz sorulmuyordu. Sorulsa asla ateş olmazdım. Tüm hayatımı benden koparıp alan bir element nasıl beni koruyacaktı ki? Ben su olmak isterdim. Ateşten mümkün olduğunca zıt, mümkün olduğunca uzak. Kendimi yatağa bırakıp bu konuda dökecek gözyaşımın kalmadığını düşünürken arsızca çıkıp gelenlerin benden uzaklaşması için bir süre bekledim. Yaşlar gözlerimin kenarından akıp giderken onların bile sıcak olduğunu fark ettim. Belki de kader denilen şey işte tam olarak buydu. Bu sefer güçlü görünmeye çalışmayarak gittim Samantha'nın odasına. Her zamanki gibi sarıldıktan sonra karşılıklı oturduk. İyi olup olmadığım ve Bella hakkında biraz konuştuktan sonra anlatmaya hazır mısın diye sordu anlayışla. Hemen anlatmaya başladım. Bir an önce konuşulsun ve bitsin istiyordum. Aslında anlatacak çok bir şey yok. Şehirde yalnızdım ve bir anda burnumu bir bezle kapatıp beni bayılttılar. Uyandığımda Bella ile bir ahırdaydık. Zincirler ve beskar ile yere bağlanmıştık. Bella birini beklediklerini ve o kişinin sabah geleceğini söyledi. Sabah o kişi geldiğinde önce Bella'ya Orient ve Lermont'un gizli geçitlerini sordu. Bella cevap vermeyince gördüğünüz üzere onu bayağı hırpalayıp bayılttı. Bu sefer bana döndü ve ve benim yeni olduğumu bildiğinden benimle ilgili başka planlar yaptı. Dur bir saniye, dedi Samantha araya girip. O adam senin birinci sınıf olduğunu mu yoksa yeni geldiğini mi biliyordu? Bir süre ne söylediğini düşündüm. Yeni geldiğimi bildiğini söyledi.
Evet, senin yeni geldiğini biliyorum. O yüzden Lermont'a onun kadar bağlanmış olamazsın dedi. Samantha başını öne eğerken elleriyle alnına masaj yaptı. Bunu biliyor olmasına imkan yok. Bu tarz bilgiler dışarıya asla sızdırılmaz. Bu büyük bir suçtur. Yeniden bana baktığında gözleri çok yorgun ve hüzünlü görünüyordu. Daha önceleri sadece bir şüpheydi ama artık eminim. Aramızda bize ihanet eden biri var. Lermont ile ilgili bir bilgiyi sızdırmaya kimse cesaret edemez. İçimizde bir köstebek var. Ses tonundan bu cümleyi kurmanın onun için ne kadar zor olduğunu anlayabiliyordum. Ne söyleyeceğimi bilemiyordum. Arkadaşlarım ve Bella'nın Lermont'a ne kadar bağlı olduklarını kendi gözlerimle görmüştüm. Caroline ve takımı Orien'i sevmiyorlardı ama Lermont ile bir alıp veremedikleri yoktu. Bunu kim yapmış olabilirdi ki? Birinin Lermont'a ihanet etmesi mümkün müydü? Aklına gelen birisi var mı diye sordum. Bizden birinin isyancılarla birlik olduğunu düşünemiyorum bile. Samantha düşüncelere daldığında o günü yeniden düşündüm. İlgimi çeken bir detay olup olmadığı ile ilgili tekrar tekrar düşündüm ama bir sonuca varamadım. Ne de olsa iki haftadır buradaydım henüz. Orien'e ait olmayan, anormal bir durum olan bir detayın ilgimi çekebileceğinden emin değildim. Uzun süredir burada olsam belki fark edebilirdim. Her zaman iyi bir gözlemci olduğumu düşünürdüm ama küçük detayları fark edebilecek kadar iyi tanımıyordum burayı. Şu büyük patlama, dedi Samantha konudan uzaklaşmaya çalışarak. Elementini kullanabilmen harika ve belli ki görülmemiş bir güce ulaşabiliyorsun. Gördünüz mü? Yalnızca ben ve birkaç kişi daha. Nasıl olduğunu anlatabilir misin? Nasıl olduğunu anlatabilir misin?
Adam Bella'yı öldürüyordu ve ben sadece panik halinde gözlerimi kapattım. Tekrar açtığımda ise adamdan geriye sadece kül parçaları kalmıştı. Elementimi kullanmaya bile çalışmamıştım. Bu konuda kendini kötü hissettiğini düşünüyorum. Haksız mıyım? Cevap vermeden önce birkaç saniye düşündüm. Haklısın. İsyancıların başındakiler zaten öldürülür Yelena. Hele ki Lermontlu öğrencileri kaçırdıktan sonra emin ol size yaşattıklarından çok daha kötülerini yaşamadan ölemezler. Yani sen sadece senin ve Bella'nın hayatını kurtarmadın. O adamın sefil hayatına son vererek onu da kurtarmış oldun. Başka çaren yoktu. Başka çaren olsaydı da doğru olan buydu. Ne yapmış olursa olsun bir insanın cezasının ölüm olması gerekiyor bence, dedim Samantha'nın söylediklerine şaşırarak. Evet, ben de katılıyorum sana. Ölüm yaşam çizgisinde büyük bir sapmaya sebep olur. Evet, bugünkü hikayemizin devamı bir sonraki videomda olacak. Dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.